Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Perşembe günü ayın 24'ü ve Kasım'ın 24'ü 2022 Allah'ın izniyle sizin için bir fincan kahve içtik ve bakalım sizin için neler söylüyor. Bugün niyetinizi tutmuşum ki açıyorsan onundur. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Ve arkadaşlar abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Dualarım içinden olur Allah'ın izniyle. Ve özel isteyenler benden oradan benim numaram var. Instagram'da, TikTok'ta, YouTube'da bana ulaşabilir. Sizi göstereceğim. Beş vakitte sanki bir kısa zamanda bir müjdeli olacak. Ve bir ekstra bir haber daha alacaksın. Duaların hepsi gerçekleşecek gibi gözyaşın çıkmış ama aydınlıktır. Bir sanki sen bir kişiyle dileklerinizi paylaşıyorsun. Güvendiğin bir kız varsa sanki biraz bu kız sana hayat kırığına uğratabilir veya çünkü sanki dengeler değişiyor ve artık bir bebek haberi bir kişinin var burada görüyorsun. Bir rahatlama borçların olan bir kişinin sanki biraz maddi durum eline düşecek, yüreğini ferah tutun arkadaşlar. Bu sanki gökkuşağı çıkmış size. Bir yağmur yağıyor böyle, bereket hayırdır Allah'ın izniyle. Bu geçen dönemler böyle rahatlama gelecek size arkadaşlar. Ve gerçek bir kocaman kapınız var, kapınız var arkadaşlar. Ve geçmiş günler çok üzüntüyü geçmiş hayatınızda. Resmen yani dibe kadar yaşamışsın, sıkıntılı bir konuyla alakalı sert bir karar vereceksin. Sanki yargısız infazlar olmuş, hiç sormadan, soruşturmadan karşı tarafa size bir kötü bir niyeti yattı. Sadece sevgisi değer vardı. Yani bu değeri ya yanlış kullandın ya da yanlış anladınız. Hata yaptığınız görüyorum bu arkadaşlar. Her yani yapmazsan daha çok pişman olursun. Yani hatanızın farkında varsanız ya da özür dilerseniz karşındaki kişi her bitmek istiyorsan o başka, bu şekilde devam et. Ama bitmek istemiyorsa, kaybetmek istemiyorsa yani biraz özür dile. Yani gerçekten Bir karşı taraftaki kişinin çok çok kalbi kırık. Sanki farkında da değilsin, farkında olmamışsın. Yani kız zamandan diyeceksin keşke ben keşke üzüleceğine bugün keşke özür dileseydi. Yani belki yarına size çok geç olabilir. Yani her günün gün insanın yaşından gidiyor. Pişmanlıklar var sizde canım. Ve sanki diyor düşünün arkadaşım. Hatalarını doğru ben gördüm bu hataları. Bu gözler çok şeyler görüyor. Yani canım yapabilirsiniz. Bunun için size söyleyeyim. Arkadaşlar kocaman kocaman kapınız var arkadaşlar. Bir de içinden bir sanki böyle bir sanki biri hançer batırmış gibi için yanıyor. Böyle için. Aklındaki kişiyi düşünüyorsun be. Bu aklındaki kişi neler söyleyecek, neler düşünüyor, merak ediyorsunuz. Bu aklındaki kişi ne var, neler oldu. Size uyanı alın arkadaşlar. Uymayanı evrene gönderin. Çünkü geneldir. Bunu unutmayın size söyleyeyim arkadaşlar. Onun için size söyleyeyim yani değişik bir şey aklınıza geçmesin. Kafan karışıktır, bir kalabalık içindesiniz bayağı. Sanki bir kalabalıkla yaşıyorsun. Bir sanki ayrılayım ayrılmayayım gibi biraz var. Bazı şeyler kafandan bitirmemişsiniz. Ve herkesi ya ilişkiniz bir şanssızlık da olabilir, bitmiştir. Bu yıllardır süren bir ilişki de aniden yönünü değiştirdi, ne oldu ise ve gittikçe sanki bir korku olmuş içinde ikincisi. Yani artık evlilikten dolayı sanki bu kişi bir karada bir iki derede kalmış. Aşk gerçek ama sanki her şey gerçek ama bu kişi sanki ne düşünüyor gibi. Bakın sana ihtiyacım var. Tamam seninle tamamlamak istiyorum seninle. Beni geriye iter, geriye çekilmem sebep bazı durumlar var. Bununla dolayısıyla size söyleyeyim, biraz içine dönüp biraz düşünme gerekiyor. Bu acaba bu ilişki gene devam edeyim mi etmeyeyim gibi bir de çok kendini yorgun hissediyorsun. Karşıdaki kişi de aklındaki kişi de çok yorgun. Kafanız baya yorulmuş. Bir sanki bu Bu enerji ile bir adım size atabilir. Biliyor senden adım bekliyor ve sanki beklendiğin bir adım var. Ben de sizi seviyorum, biliyorum ve kafamı toparlayayım biraz bir araya gelmek için yeni bir sayfa açacağım. Tertemiz bir sayfa olacak. Allah'ın izniyle. Yani artık neyse birlikte hal. <coughs> Bak arkadaşlar, nazar insanı mezara kadar götürür. Bunu biliyorsun. Hadisi şerif söylüyor. Bunu biliyorsunuz. Bir çocuklarını, çoluklarını böyle her şeyde misalen araba ve böyle bazı şeyler böyle paylaşıyorsunuz. Ama nazara geliyorsunuz. Baş ağrı hissediyorsanız, işiniz sorunlu geçiyorsa arkadaşlar bu nazar içindir. Bunun gerçekten size söyleyeceğim. <clears throat> Bunun için size söylüyorum. Yani haberiniz olsun. Böyle paylaşıyorsunuz eşyalarınızı. Bunun için nazara gel. Sanki bir dertin içinden kaybolmuşsunuz. O kadar sıkıntılarım var ki duygusallık ve aşırı hassasiyet ve baş ağrı, baş dönmesi olabilir. Biraz kendinizi dikkat et. <clears throat> Karşınıza çıkabilir. Bağışıklık sistemleriniz de düşmüş. Böyle biraz sanki kendine dikkat edin size söyleyeyim. Bir de dikkatle beni dinleyin. <clears throat> Terazi burcu ise, ikiz burcu ise beni iyi dinleyin. Sanki bu bir kişi bencillik yapmış ve üçüncü kişi sanki araya girmiş. Bu özel sanki bir çekilme olmuş. Böyle ayrılmak gibi bir şey bir durum. 5 vadeli, 2 vadeli de bir adımlar var. Arada varsa engeller kalkacak. Yani bir size söyleyeyim arkadaşlar. Bu kişiye sanki bir bakıyorsun bu kişi geri dönecek ve ya da sensiz ya da sensiz senli böyle bir yavaş yavaş adımlar atabilir. Ya da ihanet ya da yalan da konuşmuş olabilir bir kişi. Aşırı derece çok pişmandır ve kafanı karıştıran sanki bir telefonunuz var, bu kişiyle konuşursunuz arkadaşlar.
Sanki Boğa burcu ile ya da yengeçse sanki çok fazla ilgi alaka göstermişsin, çok fedakarlık yapmışsın. Bu da bir pişmanlık içinden bu kişi her iş ve parayı düşünen biri olabilir. Yani bu kimse aklındaki kişi yay ve aslansa bu kişi seni çok merak ediyor ve biliyor eskisi gibi değil ama hayatından birisi de olabilir. Bir duygusal sanki hata yüzünden ve bir, yani iletişim bitmiş gibi ve her şey yerle bir olmuş altı vadede sanki sana gelecek Allah'ın izniyle bu. Gerçekten size söyleyeyim. Bazı uykusuz geceler sürekli düşündüğün için hiç uyuyamıyorsun, hiç yatamıyorsun. Sanki dışarı düşünüyorsun, diyorsun ki ben yıkılmam, ben ayakta dururum. Ne bir şeyler başlıyorsun ne bitiriyorsun. Öyle duruyorsun. Bırak da varsın olsun. Belki insanların sanki eleştirmesi ve konuşmaları kafana takma. Şimdi diyorsun ki her şey eskisi gibi ama öyle değil. Herkes gidiyor, sen kalıyorsun. Başlamak için mükemmel olmak için değil. Herkes için yaşamıyorsun ve kendin için dünya gelmelisin. Başkası için değil. Bunun için yani kendini şey yapma, sıkma canım. Arkadaşlar sanki biri sana sarılmış buradan, bir de önünüzden küsmüş biri gidiyor arkadaşlar. Bugün sanki size söyleyeyim, bu aralıkta diyeyim. Bir şimdi size arkadaşlar şimdi sanki bir kuşun kanadından bir haber var. Bu haber sanki bir sıkıntılar ve geçmişten bir sanki bir haber elinize geçebilir ve bu konuda çok bir kişiyle konuşma, bu beklediğin bir görüşme ama olmayacak arkadaşlar. Ama onun yerine sanki geçmişten size düşmanlık yapan bir hata sanki biz size söylüyorum. Sevinecek bu haber olacak. Bu kısmet geri gelecek. Sanki dokuz vakitten sonra bu olacak arkadaşlar. Belki artık geçmişte ya nişanlanmışsın ya sevgili ya da eski dönemlerinden olabilir. Barışacaksın sonunda.
Şanslı olacaksınız. Yeni bir başlangıç size uğur getirir yeni yılın Allah'ın izniyle. Para konusundan biraz sıkıntınız var. Sanki iki ödemeyi atlatmışsın ve Allah'ın izniyle bu dönemden biraz sanki sıkıntı olabilir. Bir arkadaşınız size bir destek verecek. Bu yolculuk şimdi sanki bir başkasını göndermek istiyorsunuz. Bu konuda gerçekten sanki sonucunu alamayacaksınız. Biraz zorlanacaksın gibi beklenmediğin sanki bir kısmet size ferahlatacak ve sizi rahatlatacak bir haber alabilirsiniz. Uzun bir yolculuk var önünüzde. Sanki uzunca bir yere gittiğinde Allah'ın izniyle arkadaşlar ve bakalım. Arkadaşlar sizde sanki böyle size ne desin? <coughs> Bir sanki tam tabağın altından sanki siz de görebilirsiniz. Bak biliyorsunuz sanki. Buradan diyeceksin tam biri gelmiş gelinlikle evinizin içine oturmuş. Sanki istesen istemesen beni alacak gibi bir duruma gireceksiniz. Bir bayan bunu yapacak ya da yapıyor. Acele kararlardan kaçınıyorsun biraz bir kişi. Bir karar vermek için biraz daha yani beklemek zorundasınız arkadaşlar. Bunun için biraz bekleyin. Böyle aniden biraz karar vermek diyorsunuz. Ama biraz rahat olmak için biraz sabırlı ol. Ona göre bir başta arkadaşlar. Çok kalbiniz sıkıntılı bir kalp görünüyor. Böyle sorun yaşamış. Bunun kişiyle yakın bir zamandan bir konuşmanız olacak arkadaşlar. Bir soru işareti de çıkmış. Bir kocaman bir soru işaretidir. Bu nedir? Bu soru işaretten yakın zamandan sanki atlatacaksın. Rahatlama gelecek size Allah'ın izniyle. İki tane haber alacaksın. Bu haber bir tane sevineceksin, bir tane sinirleneceksin. Biraz sanki sizi üzecek biri, biri de sevindirecek arkadaşlar size söyleyeyim. Kısmetleriniz var, küçük küçük elinize geçecek bu kızım. Bir dairede sanki bir temiz bir işiniz var, bir temiz iş yapabilirsiniz. Yükselişiniz görünüyor gene diyeyim size. Bu yükselme size iyi gelecek.
İki kişinin arasında kalmışsınız. Böyle birisini seçmek zorundasınız. Bir kişiden destek alıyorsunuz, destek alacaksın. Ama ruhani desteğini, ama hanenin içinden de bir aydınlık görüyor. Bir aydınlık var arkadaşlar. E harfindeki bir haber alabilirsiniz. E harfindeki bir kişinin ya isminden ya da su isminden. Bu kişiden bir haber alıyorsunuz kimse. Yani diyeyim size arkadaşlar. Bir kalabalık bir ortamdasınız. Orada aydınlıktır. Allah'ın izniyle güzel bir aydınlık görünüyor. Bir araba ile iki kişi bir yola gidecek ve yakın bir zamanda bir yolculuk yaparsınız. Ve bu yolculuk sadece iki kişi bir yolculuk yapacak. Görüyorsunuz E harfi bir kişi size misafir, Emine'nin E'si bir misafir size gelir. İçindeki yaşadığın bu sıkıntı, bu E harfi o kadar büyümüş ki sanki gelip size derdini açacak ya da derdinizi anlatacak. Böyle biraz aydınlık önünüzde olacak. Sevdiğim bir kişi bir aydınlık karşınızdan olabilir arkadaşlar. Size söyleyeyim arkadaşlar, bunu bilin yani. Bir mücadele bayağı vermişsin, bir mücadeleniz olmuş yani. Ama gene de size söyleyeyim, sanki kendinize şans diyorsun ki enerji de bayağı enerjin yüksek. Sizin için şans değil, daha yorgunluk olmuş size. Böyle biraz bayağı yani sorunlar olmuş size. Şöyle bir şey diyeyim. Hayatınıza yeniler kapılar açılacak, yeniler gelecek ve bunlar size ne getirecek Allah'ın izniyle. Size ne diyeyim ki bunun içinden bazılar için söyleyeyim, geneldir çünkü bu. İlişki olabilir ve ilişki, yani bir ilişki görünüyor. Bu yani bir karar vereceksiniz. Yani bir sanki bu ilişki alabilirsiniz. Yani Allah'ın izniyle arkadaşlar.
Kolay sanki bir haber almak istiyorsunuz. Bir size söyleyeyim yani arkadaşlar. Arkadaşlar size söyleyeyim. Bu gözyaşlarınız durmuyor gibi bir durum. Bir sanki bu hafta içinde ve Allah'ın izniyle sanki he ve ne var bu kişinin. Bir tabağınızdan bakalım size arkadaşlar. Sıkıntılar dökülüyor ve dökülüyorsun, döküyorsun. Bir kalabalık var, düğün olabilir, dernek olabilir, güzel bir haberler olabilir. Biliyorsun arkadaşlar. Sanki böyle hayatımdan kimse olmasan diyorsun. Çünkü biraz sanki bayağı sıkmış canı, çok fedakarlık yapmışsın. Ama bu aklındaki kişi biraz onun karşılığını sanki vermemiş gibi görmüyorsun. Biraz emin değil yani. Sanki öyle algılanmış karşıdaki kişi diyor ki ne kadar anlarsan anla. Sanki ama biliyor seni kimseyle paylaşmayacağını. Bunun da farkındadır arkadaşlar, size söyleyeyim. Sanki bak kalp var, görüyorsun, buradan bir kalp var. Bu gelinlik var ve bir kişi de karşısından duruyor. Sanki bir nişan da olabilir çünkü burada kalabalıkta duruyor. Sanki böyle yapayım şöyle yapayım gibi bir engel var sanki. O engel kalkıyor. Sanki sevdiğin kişiyle, ışık kızı ile olabilir. HS bir kişiyle olabilir. Ne de var. A, B insan olan kişiler müjde haberler size gelecekler arkadaşlar. Hadi görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Allah'ın izniyle Rabbim yar ve yardımcı olsun arkadaşlar. Şimdi size söyleyeyim. Yani ne diyeyim size? Abone olsan sevinirim arkadaşlar. Hepiniz için Allah razı olsun. Kendinize çok çok iyi bakın.